Arkadaşlar Rest Motor YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yoğunluktan kaynaklı videolar biraz aksadı. Normalde çekeceğimiz 3-4 tane video vardı. Bu videoyu bile şu anda saat 8-8.30 arası mağazayı kapattık. Anca <laughs> öyle çekiyoruz. Zaman çok fazla olmuyor. Bugünkü konumuz motosiklet galerisi harici normal otomotiv galerileri veya ikinci el oto araç alım satım yapan firmalardan neden bir scooter motosiklet alınmayacağı. Abimle beraberiz bugün.
İkinci el hariç.
Nasıl yani?
Alsat yapıyor adamlar, o kadar karışma. Onlar zaten ikinci eller zaten
<laughs> Yani şöyle abi ama bin arar motosiklet mesela bin arar. Anladın mı?
o tam motosiklet olarak sayılmıyor zaten. O savaş makinesi gibi bir şey.
Hayır, asıl o motosiklet. Bin arar motosiklet ya ciddi o asıl o motosiklet. Bunlar scooter. Niye şimdi bu konuyu tartışacağız? Örnek.
Abi müşteriler geliyor burada. Galeriden motor almış. Vida sıkılmamış. Orası öyle olmuş. Burası böyle olmuş. Sürekli bir eksik. Motoru kontrol bile etmeden. Adam neyi kontrol edeceğini bilmiyor, kontrol etsin.
Ya şimdi şöyle bir durum var. Bu arada 3 modelimizle beraberiz. En çok sevilen seri F1 Max stoklarda kalmadığı için videoda şu anda yok.
Kalmadı. Hem de
İnşallah ay sonunda hem 2023 olarak
2 ay önce sattık ya. 2 ay önce bitti sanki. Bugün bitmiş gibi konuşma.
2023 olarak gelecek.
2023 olarak ay sonu inşallah stoklarda.
125 cc ve 50 cc olarak F1 Max'lar stoklarımızda olacak. Ön siparişlerimiz başladı. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Oradan hepsini paylaşımını yapıyorum. Galeriden motosiklet. Şimdi şu şekilde ifade edelim. Galeri, otomotiv galerileri ve normal alım satım, ikinci el alım satım yapan yerler. Zaten onlara galeri deniliyor değil mi abi?
Evet.
İkinci el araba alıp satanlar galeri oluyor. Peki sıfır araba alıp satanlar ne oluyor?
Onlar da galeri oluyor ama onlar baydan oluyor malı.
Ya örnek Opel'in mağazası,
Biz şimdi fabrika satış mağazasıyız. Onlar bizim gibi.
onlar bayi oluyor.
Onlar bayi oluyor. Direkt bayi oluyor.
Arkadaşlar videoyu çekmemizin sebebini size anlatalım. Bir hafta önce bir tane 50 cc motosiklet geldi. Marka model belirtmeyeceğim. Bir tane otomotiv galerisinden alınmış. Motosikletin arka amortisör vidası yolda çıkmış. Maalesef galeri teslim ederken bunu kontrol etmemiş. Yani motosiklete dönmüş galeriler de var ya da sadece alım satım yapan galeriler de var. Sıfır bayi olarak da motosiklet galerileri mevcut. Ama bu galeriler motosiklet işi yapmıyor. Yani yapmıyor derken bu galerilerde yetkili bir servis mevcut değil. Gelen motosikleti, bu şekilde gelen motosikleti ne olursa olsun kontrolünü sağlamadan müşteriye vermek kesinlikle ve kesinlikle doğru değildir. Fabrikada çünkü bu motosikletten en az 1000 tane, 1500 tane seri üretim olarak çıkıyor. Bu motosikletlerde bir ufak bir vida sıkmak ya da işte gidonun vidasını sıkmayı unutmak. Bunlar normal şeyler. Bunlar olabilecek şeyler. Bu motosikletlerin bayisi ve servisi zaten bu yüzden var.
Fabrikanın ufak tefek eksiklerini kapatmak amacıyla servis ve bayi ağı oluşuyor. Geçen gün böyle bir durum yaşadık. Ondan sonrasında abimle beraber konuştuk. Bu videoyu çekmek istedik. Herhangi bir firma kötüleme amacımız vesaire yok. Biz motosiklet satıyoruz. Burada bakkaldan bir makarna almanız veya sakız almanız gibi bir durum değil maalesef bu. İki tekerli olan her şey gerçekten tek bir yanlış cana mal olacak şekilde sonuçlanıyor. Hem sürücü olarak hem üretici olarak hem servis olarak yaptığınız hatalar motosikletlerde can kaybına yol açıyor. Geçen gün böyle bir durum yaşadık. Tekrardan onu belirteyim. Bir tane vida sıkılmamış. Serviste de yani arkadaşın aldığı bayide de kontrol edilmemiş lastik havaları vesaire hiçbir şey. Arkadaş yolda giderken arka amortisörün vidası çıktı. Kesinlikle bizim markamızla alakalı bir şey değil bu. Yani biz genelde böyle şeyler yaşamıyoruz ama farklı markalarda oluyor mu? Oluyor. Yaşanmayacak bir şey mi?
Değil.
Herkesin başına gelebilecek bir şey.
Herkesin başına gelebilir ve şöyle bir problem var. Scooter grubunda motosiklet kullanan insanlar genelde yeni başlayan kullanıcılar. Yani şimdi bir şeyi öğrenmek için onu çok bozman lazım. Boza boza öğrenirsin. Yolda kalırsın, onu yaşarsın. Ya bir yaşanmışlık olması lazım motosikletin üstünde.
Doğru.
Sen şimdi kayış değiştirmeyi nasıl öğrendin?
Ben ilk başta Haliç'in orta şeridinde benim motorumun kayışı koptu.
Haliç Köprüsü'nde sen kayış değiştirmeyi ve kayışının koptuğunu öğrendin.
Kayış değiştirmeyi ben öyle öğrendim.
İkisini aynı anda öğrendin aslında.
Aynen.
Yani bu dediğimiz şey de bu şekil bir şey aslında. Yaşanmışlık lazım. Şimdi bizim kullanıcılarımız sıfırdan. Şimdi bazı kullanıcılar var biliyor ama yani 4 tane 5 tane 50 cc motor değiştiren, scooter değiştiren müşterilerimiz de var. Ama dediğim gibi genelde kullanıcılar yeni kullanıcılar. Yeni kullanıcı olduğu için de görev bize düşüyor. Biz bakacağız, biz baktıracağız, dikkat edeceğiz. Yani aslında olay malı satan yerde bitiyor. Marketten neden motor alınmaz? İsim vermeyeyim. Marketten neden motor alınmaz? Şimdi marketten niye motor alınmaz? Adamlar çünkü market, motorcu değil.
Evet.
Marketten motor alırsan geri markete götürdüğünde orada sana işte kasada duran abi abla sana hizmet veremez. Marketin yanında bir servis bölümü de olmadığına göre oraya gittiğinde orası da hizmet vermez. Servise götürdüğünde servis de sana der ki kardeşim bu motoru marketten almışım, bana niye getirdin, markete götür geri. Ben yedek parçası bile yok. Şimdi bu olay aslında bu şekil bir olay. Yani sen benden makarna alır mısın gelip?
Almam.
Ben makarnacı değilim çünkü.
Bana geçen gün birisi abi dükkanda kapının önünde dururken elektrikli battaniye
Yani biz ev tekstili züccaciye grubu satmadığımız için sen de elektrikli battaniye olmaması çok normal.
Aynı şey. Galeriden neden motor alınmaz? Motorcudan da elektrikli battaniye alınmaz arkadaşlar.
Motorcudan neden elektrikli battaniye alınmaz? Çünkü biz züccaciye değiliz yani benden elektrikli battaniye alırsan ben onun tamirini veya hizmetini veremem sana.
Yani böyle bir durum yaşadık. Sizlere tekrar ve tekrar belirtmek istiyoruz. Galerilerde motosiklet fiyatları normal bayilere göre 500 lira, 1000 lira, 1500 lira uygun fiyatlı olabilir.
500 lira için kimsenin canına tehlike yapmasına gerek yok.
Kesinlikle ve kesinlikle motoru alırken motosikletin yanında bir hizmet alacağınızı da unutmayın. Motosikletin sonrasında aldığınız yere götürdüğünüz zaman size kaliteli bir hizmet sunacağını da unutmayın. Yani motosikletlerinizi alırken bunlara dikkat edin. Galeriden gelen, biz mesela servis olarak galeriden gelen veya herhangi bir yerden nereden gelirse gelsin her motosiklete bakıyoruz. Elimizden geldiğince de yardımcı olmaya çalışıyoruz müşterilerimize. Ama bu uzun süreli bir konuydu zaten. Bir yıl, bir buçuk yılı aşkın otomotiv sektöründeki esnafların hepsi yavaş yavaş motosiklete döndü. Motosiklet satışının hızı arttığından kaynaklı. Böyle durumlar da bir iki defa yaşandığından dolayı çekmek istedik videoyu.
Ben sana sorayım, sen neden galeriden motor almazsın? Sen bana sormuştun video başlamadan önce ama.
Abi ya örnek işte en büyük, en basit örnek bu. Bir motosikleti şimdi buradan biz motosiklet sattığımızda, ben buradan motosiklet aldığımda bizim uyguladığımız adımlar, bu motosiklete kullanıcı daha bir tane marş basmadan bu motosiklet ilk önce servise iniyor. Serviste usta her şeyini kontrol ediyor. Motorun şase mili, frenleri, lastik hava basınçları, motorun işte arka amortisör vidaları, tehlikeli olabilecek vidaların hepsini tek tek sıkıyor. Gevşek olmasa bile sıkıyor. Lastik havalarını tekrardan ayarlıyor. Ya biz mesela motosikletlerin burada scooter gruplarının ağırlıkla lastikleri naylon olarak çıkıyor. Biz mesela burada bunları müşteriye belirtiyoruz. Nasıl belirtiyoruz? Lastikler çok iyi değil. Naylon ham madde kayabilir. Bunu müşteriye belirtiyoruz ve değişim istediği zaman burada bu hizmeti verip değiştirebiliyoruz. Galeri böyle bir hizmet veremez.
Tabii.
Bu naylon lastiğin ne işe yaradığını, ne işe yaramadığını, yararını veya zararını bilemez galeri. Bu motosiklet galerisi olmadığı sürece bilemez.
Yani galeri de bunu biliyordur ama bunu müşteriye söylemiyordur. Çünkü adamın satacak servisi veya lastiği yok. Yani motor alıp lastikçiye götürüp lastik değiştirmek. Lastikçi zaten motorun lastiği, motosiklet lastikçisi değilse motorun lastiğini sökmüyor bile.
Yani şöyle de bir konu var. Bunu da belirtelim arkadaşlar. Scooter motosikletler satıldığı zaman yanındaki hediye yükseltme veya ödeme yaptığınız zaman yapılan yükseltmeler kesinlikle ve kesinlikle servis dışıdır, garanti dışıdır. Motosikletler çünkü hiçbir zaman serviste yükseltme yapılmaz. Galeriden aldığınız motosikletlerin birçoğu büyük olasılıkla anlaşmalı servislere yüklüyor ve nasıl yapıldığı belli olmadan yükseltme yapılıyor. Biz bunu yaşadık. Bizi izleyen, takip eden kendi müşterilerimiz de mevcut.
Motosikletleri buraya geldiğinde onları da gösterdik. Motosikletlerin kabloları bir yerde. Silindirin sekmanlarının ters takıldığını burada gördük daha önce yetkili serviste.
Tabii subap kesmiş motor.
Subap kesenler oluyor. Yani kendi yetkili servisi olmuyor. Bu usta kesinlikle usta olmuyor. Dışarıdan geldiği için iş çırağı verip bunu sen yap denildiği oluyor. Ya bunlar aslında basit iş değil. Gerçekten basit iş değil. Yani
Bunlar aslında basit iş değil ama müşteri yolda kalınca çok basitleşiyor her şey.
ya abi iki teker, anladın mı? İki teker ya.
Tamam bak şimdi
Çok basit bir şey. Bir tane vida yerinden çıktığı zaman
bize göre ama bak şimdi sen dışarıya göre bakıyorsun. Bize göre basit iş. Şimdi bizim yükseltip de 80 F1 Max Pro'lar için konuşuyorum. 85 yapmayan motor yok. Sent ayarıdır, iç piston ayarıdır, takımıdır, montajıdır, gres yağlamasıdır, ıvırızdır, zıvırdır. Bunları konuşmuyorum zaten. Yani bunlar genel bu işlem yapılırken bunların yapılması gereken şeyler bunlar yanında. Bunları yapmazsan müşteri belki 5 gün memnun, 10 gün memnun, 15 gün memnun, 16. gün mecbur bize geliyor zaten. Mecbur tek istikamet motosiklet servisi getiriyor. Bir daha burada motoru 2 gün misafir ediyoruz. Bir gün misafir ediyoruz. Yoğunluğa göre belki misafir etmediğimiz motor da oluyor. Ama dediğim gibi yani hem motor alacaksın hem para vereceksin. 1000 lira ucuz vereceksin. Ama burada iş varsa mecbur motor bekleyecek, duracak.
duracak.
Yani hiçbir şey yapmana gerek yok. Burada iş olmadığını da varsayalım. Servis boş, şu an müsait. Geldi. 3 saat burada misafir edeceğiz. Şu an bizim CC yükseltip de geri dönen motor vallahi yok.
Yok, doğru.
Yok.
Yükseltmeden kaynaklı yok.
Yok çünkü ya 81 ile kargo yolluyorsun. 81 ile kargo yollamak demek hata yapmamak demek. Bu kadar adam, bu kadar insan, bu kadar müşterimiz, abimiz, kardeşimiz bizden bu yüzden motor alıyor. Motosiklet alıyor. Birinde can güvenliğini tehlike edecek bir problem var mı? Oldu mu?
Ya işte biz bu duruma bu şekilde bakıyoruz.
Ama bu duruma bu şekilde bakılmalı lazım.
Tamam, biz bu duruma bu şekilde bakıyoruz.
Çünkü iki tekerli bir cihaz.
Ya bu satılan işler, yapılan ticaretler sadece ticaretle kalmıyor. Yani motosiklet sattığımızdan dolayı aslında bu işin duygusal bir boyutu da var. Bizim mesela motoru sattığımız, bakımlarını yaptığımız bir kurye arkadaşımız 1,5 ay önce vefat etti motosiklet kazasında. Maalesef iş sadece ticaretle bitmiyor. Bazı duygusal noktaları da oluyor. İki teker her zaman güzeldir, güzeldir, iyidir ama hiçbir zaman hataya maalesef ki yer yok iki tekerde.
Üzücü ama gerçek.
Ne servis konusunda ne sürüş konusunda arkadaşlar. Ondan kaynaklı sizleri bilgilendirmek istedik. Takipte kalmanızı öneririz. 125'lik motorların inceleme videoları gelecek.
Evet, hepsinin inceleme videosu gelecek.
2023 F1 Max'lar, yeni kasa X-Line'lar yolda 50'lik olarak gelecek. Biliyorsun
125'lik tank 125'ler geliyor.
çok yakında.
Çok yakında.
Onlar da Şubat, Mart ayının sonunda stoklarımızda olacak. Bu arada videonun altına yorum yapıyor arkadaşlarımız. Bu videonun altına da sormak istediğiniz soruları sorarsanız önümüzdeki video tüm soruları tek tek bakıp onları yanıtlamak istiyoruz.
Herkese keyifli sürüşler diliyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz.
Rest Motor'da, Rest Motor'da. Rest Motor hızlı teslimat. Rest Motor.